Merhaba, bu derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün elimizde BELHUM EDALL, Kulluk ve Akıl Yüreği başlıklı bir şiirden bazı bölümler var. Oldukça düşündürücü.
Evet, merhaba. Gerçekten de üzerinde durmaya değer bir metin.
Aynen. Şiir ana tema olarak kulluk kavramını alıyor ve bunu hani genelde bildiğimiz özgürlük anlayışıyla karşı karşıya getiriyor.
Hatta bayağı çarpıcı bir şekilde yapıyor bunu. Yani şiire göre o bildiğimiz özgürlük anlayışı hem yanıltıcı hem de zararlı.
Evet, tam olarak öyle. Yani ilahi olana teslimiyeti reddedenlerin durumunu inceliyor aslında.
Hı hı.
O zaman gelin bu şiirin temel iddialarına, kullandığı o güçlü imgelere bir bakalım beraber. Sanki böyle alışılmış düşüncelere biraz meydan okuyor gibi. Ne dersiniz?
Kesinlikle öyle. Daha en başından çok net bir çizgi çekiyor. Diyor ki, eğer Allah'a kul değilseniz,
He? O zaman başka şeylere kul olursunuz.
aynen öyle. Kaçınılmaz olarak insanlara, dünyaya, hatta yani şiirin diliyle söylersek bayağı aşağılık görülen arzu ve varlıklara. KULA, kelp, it, kükek gibi çok sert ifadeler kullanıyor.
Oldukça sert, evet. Peki ya o hürriyet, hani sahip olduklarını sandıkları şey?
Ha, işte ona da diyor ki, o aslında bir aşağılanma, bir zillet. Hatta daha da ileri gidip nâra döşek diyor.
Cehenneme yatak yani. Ateşten bir yatak.
Aynen. Yani özgürlük dediğimiz şeye tamamen tersten bir bakış açısı getiriyor.
Bu gerçekten çok çarpıcı bir iddia. Peki ama nasıl açıklıyor bunu? Yani insan kendini özgür sanarken nasıl daha derin bir esarete düşüyor şiire göre? Neye bağlıyor bunu?
İşte orada metaforlar devreye giriyor. Mesela bu durumu yaşayanların zihin ve kalp yapısı için iflas etmiş akıl yürek diyor.
İflas etmiş akıl yürek. İlginç.
Evet, mantık yürütme biçimleri için kullandığı benzetme ise daha da net. YIRTIK ELEK.
YIRTIK ELEK.
Evet, düşünün elinizde delik deşik bir elek var. Ne işe yarar?
Hiçbir şeye yaramaz, her şey akar gider.
İşte öyle. Değerli olan her şey akıp gidiyor. Geriye ne kalıyor peki? Şiire göre sadece KURTLU KEPEK.
Yani işe yaramaz, çürümüş fikirler mi?
Aynen öyle. Zararlı fikirler. Yani diyor ki, ilahi rehberliği reddedince elinizde böyle kusurlu bir düşünce aracı kalıyor. Hatta o meşhur müessir yok, eser var düşüncesi var ya.
Evet, yaratanı unutup sadece yaratılana odaklanmak.
İşte onu bile bu yırtık elekten geçemeyen bozuk mantığın bir sonucu olarak görüyor.
YIRTIK ELEK ve KURTLU KEPEK gerçekten çok güçlü imgeler bunlar. Ama şiir burada da durmuyor sanki, dili daha da sertleşiyor gibi hissettim okurken. Mesela akıl dazlak çöl diyor.
Evet, doğru. Kel bir akıl, hiçbir şeyin bitmediği çorak bir arazi gibi.
Peki neden? Neden akıl bu hale geliyor şiire göre? Sebebi ne?
Sebebini çok net söylüyor aslında, tefekküre düşmandırlar.
Tefekkür, yani derin düşünce eksikliği mi?
Tam olarak o. Varoluş üzerine, yaratılış üzerine, ilahi olan üzerine derinlemesine düşünme eylemi yani tefekkür, işte bundan kaçındıkları için aklın çölleştiğini iddia ediyor.
Anladım.
Dahası var, bunu sadece kişisel bir hata olarak da görmüyor. Şeytan, nefs yani insanın içindeki o olumsuz eğilimler, ins, kötü niyetli insanlar ve iblis gibi.
Hem içsel hem dışsal faktörler yani.
Evet, bu tür olumsuz etkilerin de bu zihinsel ve ruhsal çöküşü desteklediğini, körüklediğini ekliyor. Yani bu sadece entelektüel bir sapma değil, adeta sürekli devam eden manevi bir savaş alanı gibi sunuluyor.
Bu manevi mücadele ve düşünce çölleşmesi fikri sanırım bizi şiirin başlığındaki o anahtar ifadeye getiriyor. BELHUM EDALL. Bu tam olarak ne anlama geliyor ve şiirin ana mesajıyla nasıl bir bağlantısı var?
Aynen öyle, tam oraya geldik. BELHUM EDALL, bu Kur'an'dan alınmış bir terim. Yaradana yani şiirdeki ifadeyle Hallak'a atıfla kullanılıyor. Anlamı da oldukça sarsıcı. Hayvanlardan daha aşağı demek.
Hayvanlardan daha aşağı, ağır bir ifade.
Çok ağır. Ve şiir burada ilginç bir karşılaştırma yapıyor. Diyor ki, en basit böcekler, sinekler bile kendi yaratılış amaçlarına yani fıtratlarına uygun yaşarlar, fıtrat üzere tam yaşarlar diyor.
Yani doğalarına uygun davranırlar.
Evet, ama yoldan sapan insanlar ve cinler, insücin ise bu doğal uyumu kaybediyorlar ve adeta birer köçek haline geliyorlar.
Köçek, bu ne anlama geliyor burada?
Köçek, hani soytarı, kukla, oyuncu gibi anlamlara gelir. Yani kendi iradesini kaybetmiş, başkalarının ya da alçak dürtülerinin oyuncağı olmuş varlıklar.
Anlıyorum. Yani iradesini kaybetmiş, oradan oraya savrulan.
Aynen öyle. Dolayısıyla ilahi iradeye teslimiyet sadece bir inanç meselesi değil, aynı zamanda varlığın kendi doğasına, kendi fıtratına uygun yaşamasının bir yolu olarak sunuluyor. Bunu reddetmekse bu doğal düzenin bile altına düşmek anlamına geliyor şiire göre.
Anladım. O zaman özetlersek şiir bize oldukça radikal bir tez sunuyor. Gerçek özgürlük, akıl sağlığı, hatta varoluşsal uyum, bunlar ancak ilahi olana bilinçli bir şekilde teslim olmakla mümkün.
Evet.
Bunun dışındaki yollar ise her ne kadar özgürlük gibi görünse de aslında farkında olmadığımız daha derin bir köleliğe, zihinsel bir kısırlığa ve ruhsal bir düşüşe işaret ediyor.
Ve bu düşüşü de işte o çok ağır ifadeyle hayvanlardan daha aşağı olmakla tanımlıyor.
Evet, özet bu sanırım. Şiir kullandığı o yırtık elek, akıl çölü, köçek gibi metaforlarla gerçekten okuyucuyu bir sarsmak istiyor gibi.
Kesinlikle.
Tabii belirli bir dini ve kültürel bağlam içinde yazılmış bir metin bu. Ama daha geniş düşünürsek hepimize şu soruyu da sorduruyor aslında. Hayatımızı adadığımız, yaslandığımız üstün bir ilke, bir amaç yoksa, farkında olalım ya da olmayalım, neye veya nelere hizmet ediyoruz aslında?
Evet.
Dünyayı, kendimizi, varoluşu anlamak için kullandığımız o zihinsel eleklerimizi ne kadar sorguluyoruz? Şöyle bir durup kendimize baktığımızda acaba bizim düşünce sistemimizde o yırtık elekten geçmeyip takılı kalmış ne gibi kurtlu kepekler olabilir? Bu da üzerine düşünmeye değer bir soru sanırım.